Arkadaşlar merhaba, Her Şeyden Anlayan Adam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Latte Alta Robot Duş Setinin kurulumunu yapacağız. Aynı zamanda Einhell marka matkap özellikle şarjının performansını da bu video içerisinde görmüş olacağız. Biliyorsunuz bundan evvel Bim Waseberg marka robot duş setinin kurulumunu sizlere göstermiştim. O videoda sağ üstteki kartlardan ulaşabilirsiniz. Kutu açılımını yavaştan yapacak olursak kutunun içerisinden iki adet duş başlığı çıkıyor. Bunlardan bir tanesi büyük yağmur dediğimiz tepeden akan, diğeri de normal duş başlığı ve iki adet de hortum çıkıyor. Bu hortumlardan bir tanesini duş setinin musluğuyla normal musluğun arasına bağlayacağız. Uzun olanı da görmüş olduğunuz duş başlığına bağlamış olacağız. İyi kutu var. Kutunun içerisinden yine çıkan malzemelere bakacak olursak sabunluk, aynı zamanda duvara sabitleme aparatları vesaire çıkıyor. Sabunluğu vidalayacağımız vidalar burada. Bunlar duvara sabitleme aparatlarımız. Bu da duş başlığını takacağımız aparat. Yukarı aşağı şekilde oynayabiliyor. Hortumumuz da burada. E, açıkçası malzeme kalitesi çok yüksek bir e, duş başlığı değil. Koçtaş'tan aldım. E, daha çok plastik malzemeler kullanılmış durumda. Gördüğünüz gibi musluğumuz. Burada da büyük duş yağmurlama dediğim benim büyük duş başlığının oynayabilmesi için yuvarlak bir aparatımız var. Contamızı yerleştiriyoruz. Siyah bir contamız var. Filtreli o siyah contada görmüş olduğunuz gibi aparatın başına yerleşecek. Bu aparatı yerleştirmek için de duş başlığının kafasındaki vidayı söküp aparatımızı içeriden yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi aparatı içeriden yerleştirip sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Contasını takmayı unutmayalım. Contayı taktıktan sonra bunu hortuma, büyük demir ana hortuma montajlama işlemini gerçekleştiriyorum. Sabunluğumuzun gördüğünüz gibi kenarlarında dişler var. Sabunluğumuzun vida aparatlarında da kenarlarında boşluklar var. Tam o boşluklardan geçecek şekilde yerleştiriyoruz. Şu anda sıkıyorum ben ama sıkmayacaksınız. Zaten bunu hortuma yerleştirmek için tekrardan sökeceğiz. Burada kapağı açtığımızda gördüğünüz gibi iki tane vida var. Bu vida yine o demir hortuma, demir değil plastik ama o demir hortuma sabit sıkıştırmak için, sabitlemek için daha doğrusu yukarı aşağı oynamasın diye. Burada alyan ile söktüğüm yerde de burayı alyanla söktükten sonra da duvara sabitleme aparatı çıkmış oluyor. İlk olarak duvara sabitleme aparatlarından bir tanesini hortumdan geçiriyoruz. Peşine duş başlığını taktığımız aparatı geçireceğiz. Bunu geçirdikten sonra da sabunluğu peşine tekrardan duvara sabitleme aparatını geç, geçiriyoruz arkadaşlar.
Burada görmüş olduğunuz gibi siyah conta musluğun tam olarak bu bölmesine gelecek. Son olarak dediğim gibi duvara sabitleme aparatını sattıktan sonra bu musluğu da buraya hortuma, e, demir boruya takıyoruz. Siyah contasını takmayı unutmayın. Siyah contayı takmayı unutursanız bu görmüş olduğunuz sıktığım yerden su sızdıracaktır. Bu aparatı da sıktıktan sonra, musluğumuzu da sıktıktan sonra duvara montajlama işlemlerine geçiş yapacağız.
İzlediğiniz için ben teşekkür eder. Sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.